Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte sağlıklı bir tatlı yapacağız. Aslında kek de diyebiliriz. Sağlıklı kek, rafine şekersiz olacak yine. Malzemelerim gördüğünüz kadar, zaten yapmaya başlayınca ne kadar, e, hangi malzemeyi kullanacağımızı söyleyeceğim. O yüzden hızlıca yapımına başlayabiliriz. Şöyle başlayalım. Bir tane yumurtamız var. Öncelikle onu kırıyorum. Ve daha sonra içerisine <clears throat> gördüğünüz gibi yarım çay bardağı kadar, yarım çay bardağı kadar evet, keçi boynuzu özümü koyuyorum. Şöyle iyice sıyıralım. Tamamdır. Güzelce yumurtayla keçi boynuzu özümü çırpıyorum. İyice çırpalım. Bu şekilde. İçerisine yarım çay bardağı kadar sütümü koyuyorum. Yine çırpıyorum. Yine yarım çay bardağından biraz daha az olacak şekilde bir tık diyebiliriz. Sıvı yağım var. Bunu da koydum. Yine şöyle çırpalım güzelce. Hepsi birbirine karışsın. Bu kadar yeterli. <clears throat> Şimdi kakao koyacağım. Bir kaşık alayım. Şöyle bir, bir buçuk, iki, iki yemek kaşığı kadar kakao koydum. Çırpalım. Şöyle güzelce çırpalım. Pratik, rafine şekersiz ve oldukça lezzetli. Kesinlikle bu tarifi deneyin arkadaşlar. Eminim çok beğeneceksiniz. Ve içerisine e, benim portakal tozum var. Portakal aroma tozu bu. E, büyük marketlerde bulabilirsiniz. Şöyle içerisine aroma vermesi için iki çay kaşığı kadar portakal aroma tozumdan koyuyorum. Eğer elinizde yoksa <clears throat> e, farklı bir meyve de koyabilirsiniz. Yani e, içerisine koyduğunuz, bundan sonraki koyduğunuz her şey tamamen sizin damak tadınıza kalmış olacak.
Bir tane limonum var. Şöyle kabuğunu biraz rendeleyeceğim içerisine. Fresh bir tadı oluyor böyle tariflerde. Çok da lezzetli oluyor. Beyazına getirmeden sadece kabuğunu alıyorum. Şöyle. Evet. Bu kadar yeterli. Güzelce. Evet. İçerisine bir su bardağı tam buğday unumu koymaya başlıyorum ama yavaş yavaş koyacağım. Kıvamına göre koymaya devam edeceğim ya da etmeyeceğim. Evet, böyle. Bir su bardağından daha az un kullanmış olduk. Tam buğday unu kullanmış olduk. Şöyle iyice karıştıralım. Gördüğünüz gibi kıvam bu. Bakın şu kadar da kaldı. Şimdi içerisine göz kararı koyacağım ben. Bitter damla çikolatalarımı koyuyorum. Çok koymayacağım. Şöyle bir yemek kaşığı kadar koydum. Şöyle güzelce tekrar bir karıştırayım. Şimdi şekerli vanilyamı koyacağım. Vanilya özütü varsa onu da kullanabilirsiniz. Ben genelde vanilya özütü kullanıyorum ama e, bugün elimde olmadığı için vanilin kullandım. Paket vanilin kullanabilirsiniz. Hamur kabartma tozum var. Onu da koyuyorum. Ve güzelce karıştırıyorum. Şimdi yağlı kağıt serdiğim fırın tepsimin içerisine karışımımı dökeceğim. Evet, karışımım gördüğünüz gibi hazır. Şimdi borcamımı alıyorum. Fırın kabınızı alın. Şöyle. Yağlı kağıt serdiğim fırın kabının içerisine boşaltıyorum.
Şöyle güzelce sıyıralım. Evet, hepsini koyalım. Daha önce ısıtmış olduğum yüz seksen derecelik fırında bir, e, otuz dakika kadar pişireceğim. Piştikten sonra tam dakikasını sizinle paylaşırım. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle düzeltelim. Şimdi fırınıma gönderiyorum. Piştiği zaman buradayım. Evet arkadaşlar, rafine şekersiz kekimiz hazır. Gördüğünüz gibi çok güzel kabardı. Ve çok güzel kokular geliyor burnuma şu anda. Sabırsızlanıyorum yemek için. Kesinlikle bu tarifi deneyin. Şöyle hatta göstermek istiyorum iyice yakından size. Bakın şöyle ışığa doğru getirelim. Çok güzel gözüküyor. Evet. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Ve abone değilseniz lütfen abone de olmayı unutmayın. Ee, kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.